Dalmışım o
Şurayı bayağıdır atmıyordum mu diyor, tamam.
Ay lan! Ay lan ne?
Oğlum bizon ha, bizon.
Ne? Oo infomuşum tamam. Burada birazcık görev yapalım tamam mı? Bunu yaptım varsa canım sıkıldı. Şafak kardeşim sen bir öl. Çaktırma. Mükemmel.
Sa-
Yeisso'nun nerede olduğunu öğrenirsek bu oyunu kazanırız abi.
Ben abi atış tarafındaydım.
Yeisso Emir'e ver önce. Önce Yeisso ben Emir'e verdim.
Ömer kime verdi?
Ya sen salak mısın? Yeisso mal
Salak ya bu çocuk. Yemin ediyorum salak. Şu videoyu merak ediyorum.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Hayatımda duyduğum en gereksiz video olabilir bu arada. Gerçekten. Neydi oğlum bu?
Gençler bak şimdi sana göstereceğim. Şu kuş var ya, şu kuş. iki yüz elli mi milyon değil pardon. iki yüz elli bin izlenmişler. Lan benim videom izlenmiyor lan.
Hayvan güzel bir şey ama ya. üç yüz doksan bir bin izlemiş o video. Çocuk böyle motorlu yerlere böyle salak salak şeyler koyuyor. Ha bu köpeği gidiyor.
Böyle bunu bunu gif yapın, bunu gif yapın.
Bakayım başka bir şey var mı? Bu ne?
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözde.
Amına koyayım göre sanki bin yüz arvan falan sürüyor zannediyor ya. Vay, yemin ediyorum. Yani gerçekten anlam veremiyorum bu çocuğa. Motoru hiç olmadığı kadar güçsüz arkadaşlar. Aşırı güçsüz.
So you go uh, truth or dare.
Okay. Cesaret. Ben abi cesaretim abi. Ben cesaret. Ama aslında mantıken keşke doğru çizseydim. Belki kız diyecek ki benim hakkımda ne, ne düşünüyorsun? Ben de ona göre güzel bir şeyler söyleyebilirdim. Keşke kim doğru deseydim.
You know what? Forget the app options.
Uygulamayı boş ver.
I dare you, Beanie, to come and meet me.
Gelip benimle. İyi ki, iyi ki, iyi ki cesaretlik demişim ya. Gerçekten. İyi ki. Oğlum keşke ellerimi öpeyim ya.
Oyunu sikmedi değil mi bu o gün?
O var ya, cesarete basan elimi öpeyim.
Oyunu sikmedi değil mi bu?
Oğlum baksana kız beni buluşmaya çağırıyor. Kiş var.
yüz yirmi beş C C o motor ya, iki yüz ellidir max.
Buraya da klip alındı.
So you go
Gerçekten bu o, o gün oyunu bile sikmiş olabilir bu çocuk.
Uyanacağım. Biraz film izleyeceğim. Yiyeceğim, içeceğim, sıçacağım, ağlayacağım. Sonra zıbaracağım. Sonra ertesi günü bekleyeceğim. Uyanacağım. Biraz